Biraz sizi tanıyalım.
Ben Balıkesir'de mali müşavirlik yapıyorum.
Recep Bey kimdir?
Bunun yanında farklı sektörlerde de bulunuyorum.
Yatırımlarımız var.
İstanbul'da bir ofisim var.
Hı hı.
Balıkesir'de inşaat sektöründeyim. Bu zamana kadar pişirdik. Bundan sonra da sunmak için ERA'ya geldik.
Hı hı.
Kırmızı çok sevdiğim bir renktir.
Evet.
Yeni bir özel okul açtım ben. Orayı da kırmızı yaptım. Akabinde ERA'nın franchise'ını aldık. O da kırmızı, süper oldu dedik. Bundan sonra her şey kırmızı.
Size kırmızı çok yakışıyor, yalnız kırmızı yok.
Mali müşavirliği bırakacağız. Üstümüzde yok.
O zaman bir giydirelim.
Evet.
Yani ERA.
Ama rozetlerimizi çıkardık siz hediye edin diye. Bizden öncekiler rozetlerini alamadılar, biz çıkardık da geldik.
Şimdi peki Balıkesir bizim güçlü olduğumuz, yani Master Türk olarak güçlü olduğumuz bir yer ve ben daha öncesinde Balıkesir'in bu kadar iyi bir bölge, verimli bir bölge, sirkülasyonunun bu kadar fazla olduğunu bilmediğim bir bölgeydi. Orada da ikinci ofisimiz olarak, orada çok başarılı bir ofisimiz var.
Evet.
Onlar da buradalar zaten.
Ben aynı zamanda da ERA Söz ailesine buradan tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bizim ERA'yı tercihimizdeki en büyük noktaydı kendileri. Çünkü ERA ismini Balıkesir'de gerçekten çok iyi taşıdılar. Kendilerini ziyarete gittiğim zaman da söyledim. Buradaki ailenin içinde de aynısını söylüyorum. Gerçekten Balıkesir'de ERA ismini çok iyi yerlere getirdiler. İnşallah biz de devam ettireceğiz onlarla birlikte.
İnşallah. Peki hedef ne? Biz ERA Port'u bir yıl sonra, 5 yıl sonra nerede göreceğiz?
Hedef olarak söylersek onu ERA Port şu anda en üstte olması lazım. Nasıl en üstte olması lazım? Şimdi siz üstünüze alınmayın burada. Sizin en üst franchise'ınız Coldwell. Doğru mu? Biz onu geçeceğiz. Neden geçeceğiz? ERA'yı tercih etmemizin sebebi, ben iki tane kız evlat babasıyım. Ben onları bebeklikten getirdim. ERA da şu anda benim gözümde Türkiye'de küçük bir çocuk. Onu hep birlikte büyüteceğiz.
İnşallah. Aramıza hoş geldiniz. Nice yıllar, nice yollar, nice başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah hep beraber.